saatten sonra, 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 sonra artık, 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 artık. sen konuşacaksın Saruhan. Bana versin bütün gücü bak onların nasıl amına koyuyorum. Tarat tarat tarattırmazsan benim de adım Farol değil lan. Ruslar geliyoruz lan. Dünyam göçtü niyardan, Dönmedi kimse limandan Sen de geçme cihandan Düşme sen de fersa fersa Kafam göçtü diğerden Dönmedi kimse limandan Sen de geçme cihandan Düşme sen de fersa fersa bırak aşağı Görmediğimiz hiçbir şeyin sonucunda ne olacak Beden değil gönlünüz zor alacak Su verdiğim o güllerin bir gecede solacak Bitirir gençliğini kuru yara sulu Otur adam gibi ne yapacaksın bir tabanca bulup acıların yol ver güllerini kurut Nefes alıyorsak sabır en büyük umut Bu Fiyakalı hali Bir yanım neşet baba diğer yanım ferdi Kararlı müptezeler bir ton kara Zengine kokayına garibana bal Alo polis imdat tüm duygularım fira Üstümüze koşuyorlar ellerinde silah Koynumuzda yılan gel hangisine inan Gemilere haber verin alev aldı liman Hey hat kafam göçtü diyardan Dönmedi kimsenin anlamca Sen de geçme cihandan Düşme sen de fersan fersan Hey hat. kafam göçtü diyardan Dönmedi kimsenin sen de geçme cihandan, düşme sen de fersan. Yaralarını kapatırsan sanma sözünü de deri bir kelam etmiyor anla. Gözümdeki damla yaş oldu zamanla. Bitecek hayatın tek bir kararla. Zaten çok eskidik gideceğiz mezara. Ya sonra gelip hemen gözüme bak. bütün kapılar önünü açacak. Dost bildiğin dostum bir gün arkadan vuracak. Fark etmez üzerime gelme. Üzerine gelenin eline de gülü verme. Sen istemez...